Arkadaşlar merhabalar, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Ölçek yayınlarından beş tane çerezlik soru seçtim sizin için. Basit eşitsizliklerden öğretici olsun diye bunları seçtim. İlki beşinci soru. X ve Y tam sayılardır. Olduğuna göre X çarpı Y'nin alabileceği en küçük ve en büyük değerin toplamı nedir? Şimdi X'in alabileceği tam sayı olduğu için arkadaşlar burada tam sayı demesi önemli. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri yedi, en büyük tam sayı değeri dört. Y'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri altı, en büyük tam sayı değeri dokuz. Şimdi X ve Y'nin kendileri tam sayı dediği için bunu yaptım. X'i ve Y'yi tam sayı seçip ondan sonra işleme devam edeceğim. Bir sonraki soruda da başka bir şey anlatacağım. Şimdi bunları en küçük ve en büyük değerini bulmak için sırayla bununla bunu ve bununla bunu sırayla çarpın. dört tane değer bulacaksınız. Bununla bunu çarptım, eksi kırk iki. Bununla bunu çarptım, yirmi dört. Bununla bunu çarptım, eksi altmış üç. Ve bununla bunu çarparsam da otuz altı. Şimdi en büyük ve en küçük değeri soruyor bize. En küçük değerimiz altmış üç. En büyük değerimiz otuz altı. Bu ikisinin toplamını sormuş bize. İkisini toplarsanız eksi yirmi yedi yapar. Cevap Bursa gelecek. Bir sonraki soruda da gerçel sayılarla olanını anlatacağız. Şimdi diğer sorumuz da altıncı soru arkadaşlar. M ve N gerçel sayılardır. Olduğuna göre M çarpı N'nin alabileceği değerlerin aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bu sefer gerçel sayılardı, gerçek sayılar diye bahsetmiş. M ve N'nin aralığını sormuş. Şimdi bu tarz sorularda da yine çapraz çarpım yapın. Bununla bunu, bununla bunu, bununla bunu, bununla bunu çarpın. Çarparken yaz, çarpıp yazarken şuna dikkat edin. Eğer ki ikisi de dahilse, burada ikisi de dahil değil. Sadece ikisi de dahilse bir işaret koyun. Ama ikisi de dahil değilse hiçbir işaret koymayın. Şimdi yapınca görürsünüz. dört çarpı eksi üç eksi on ikiyi yazdım. Bak şimdi eksi on ikiyi yazdım. İkisi de dahil olmadığı için bir şey yapmadım. dört çarpı dört on altı. Yine ikisi de dahil değil. Hiçbir işaret koymadım. Dikkat edin bakın. altı da olabilir. Eksi üç de olabilir. İkisi de dahil. Dolayısıyla eksi on sekizi yazdım ve buna ben bir işaret koydum. Devamında bir de bununla çarptım. yirmi dört geldi. Yine altı dahil ama dört dahil olmadığı için bir işaret koymadım. Şimdi M çarpı N'nin değer aralığı. Bulduğunuz sayılardan en küçüğü alt sınırınız, en büyüğü üst sınırınızdır. Ve bu işaretli de on sekiz, eksi on sekiz ve yirmi dördü yazacaksınız. İşaretlilerde kapalı aralık, diğerinde açık aralık yaparsanız tertemiz sonucu Denizli bulursunuz. Çok rahat bir şekilde de yaparsınız.
Bir diğer sorumuz onuncu soru arkadaşlar. A negatif, B ve C pozitifse aşağıdakilerden hangisi pozitiftir? Bunu seçmemdeki tek neden şu. Diğerlerinin hepsini yapabilirsiniz çok rahat bir şekilde. D şıkkına bakarsanız arkadaşlar, B sayısı A sayısından büyük mü küçük mü? Şu kalıpta bir ifade görürseniz bir sayı eksi başka bir sayı, yani B eksi A, A eksi B, C eksi D fark etmez. Bir sayıdan diğer bir sayıyı çıkarıyorsanız şunu sorgulayın kendinize. Sadece pozitif mi negatif mi umrunuzda olmasın. Sadece şunu sorgulayın. Hangi sayı daha büyük? Büyük sayıdan küçük sayıyı mı çıkarıyorsunuz? Küçük sayıdan büyük sayıyı mı çıkarıyorsunuz? Dikkat edin, B sayısı A'dan kesinlikle büyük. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyorsanız bunun işareti her zaman ama her zaman pozitiftir. Dolayısıyla cevap Denizli gelecek. Diğerlerine bakabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ben sadece şunu anlatmak için bu soruyu seçtim. Arkadaşlar bir diğer sorum on birinci soru. iki küçük x küçük yirmi ise iki x bölü üç artı üç x bölü iki ifadesinin tam sayı olması için x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Çok basit bir soru. Kafa karıştırıcı, burada payda eşitleyip işte x'i elde edelim falan gerek yok. Arkadaşlar x'in alabileceği tam sayı değeri x de tam sayı olacak, bu sonuçta tam sayı olacak. Dolayısıyla x üçe ve ikiye bölünebilmesi lazım. Yani altıya bölünebilmesi lazım. O zaman bu aradaki altıya bölünebilen sayılar altı, on iki ve on sekiz. Bunları da toplarsanız cevabımız otuz altı gelir. Çok basit, hızlıca yapılabilecek bir soru. Sınavda gerçekten işaretlemesiyle birlikte on saniyenizi alacak bir soru. Arkadaşlar bir diğer sorumuz on ikinci soru. M pozitif doğal sayılar ve aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bir soru. onuncu soruda ya da bu videonun ikinci sorusunda öyle söyleyeyim. Bahsettik zaten bu tarz ifadelerden. Öğretici olsun diye yine seçtiğim bir soru. Şimdi şu ifadelerde B eksi C, A eksi C, A eksi M, B eksi M böyle bir ifade varsa arkadaşlar pozitif ya da negatif olduğunu umursamayın. Hangisinin büyük ya da hangisinin küçük olduğunu umursayın. M pozitifse zaten bu sıfırdan büyükse o zaman buraya M'yi yazacağım. M'yi buraya yerleştirdim. B eksi C. Şimdi B C'den büyük olduğuna göre B C'den büyük olduğuna göre burası pozitif gelecek. A M'den küçükse burası negatif gelecek. Artı sayıyı eksiye bölerseniz cevap eksi gelecek ama sıfırdan büyük demiş. Hangisi yanlıştır diyor. Dolayısıyla A yanlış zaten. Direkt doğrusunu bulduk. Diğerlerinde mesela B şıkkında bakarsanız A C'den küçük mü büyük mü? A daha büyük. Dolayısıyla burası pozitif gelecek. B M'den küçük. Dolayısıyla burası negatif gelecek. Artıyı eksiye bölersen sıfırdan küçük gelir. Doğru. A negatif, B pozitif. Dolayısıyla M pozitif. Dolayısıyla burası negatif gelecek. C B'den küçük olduğu için burası da negatif gelecek. Eksiyi eksiye bölerseniz artı gelir. Dolayısıyla diğerlerini de siz kontrol edersiniz. A şıkkı doğru cevabımız. Çok basit bir soruydu. Umarım faydalı olmuştur. Son sorumuz yedinci soru arkadaşlar. A'nın alabileceği en büyük tam sayı değerini sormuş bize. Şimdi taraf tarafa toplama ya da çıkarma işlemleri yapılabilir ama bunun için yap, bunu yaparken dikkat edin. Eşitsizliklerin yönü her zaman aynı yöne bak, yöne baksın. Buradaki bu ifade bizim toplamamızı engelleyecek bir ifade. Dolayısıyla şunu yaparsanız çok rahat yaparsınız. Hepsini eksiyle çarparsanız unutmayın eşitsizlik yön değiştirecek. Yani eksi b eksi c, bunu yön değiştirirseniz küçük olur ve burası iki olur. Artık gerçekten hepsinin yönü aynı oldu. Bunu sildim ve bunları toplarsam şöyle düşünün, bunu sildim. Bunları toplarsam A, A daha iki A artı B eksi B artı C eksi C gitti. Buradan da altı, sekiz daha on dört. A on dörtten küçük bir sayı olur. iki A on dörtten küçük. Hepsini ikiye bölüyorum. Pozitif bir sayıya böldüğüm için yön değiştirmez. Dolayısıyla A yediden küçük bir sayı. yediden küçük en büyük tam sayı da altı yapar. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan gelecek.